Kusura bakma bekçi amca. Sana bunu yapmak istemezdik ama. Aa, gitti. Vur, ateş et. Aa, gözünden vurdum Muhammed. Aa, mermi bitti. <laughs>
Ne oldu?
Mermi bitti, suratına silah fırlattım, düştü aşağıya. En sonunda geldim Muhammed. Hadi bunları da patates et. Vur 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 vur.
Ulti attım ben.
Gördüm. Paramparça ettin hepsini.
<laughs>
Kır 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 bunları kır. Bak buradan yol açılıyor, gel. Buradan aşağı ineceğiz Muhammed, gel. Dikkat et bak, uçurumlar var, düşme.
Baba ben bir şey takmak istiyorum.
Tahtalar kırılıyor. Gene mi örümcek ya? Allah'ım yarabbim. Bir de çıkıyorlar pat diye karşıma ya. Buradan karşıya atla Muhammed, gel.
Baba ben ne aldım görmelisin.
O ne?
Bu yumruk.
Nasıl bir yumruk o? Parlıyor bir de altın gibi.
<laughs>
Atla. Atla Muhammed. Söndü. Kır burayı. Geç. Yukarı yukarı yukarı.
Kırdım.
Al sana. Farenin ne işi var burada ya?
Fareye bak.
Basılı tut buraya. Hop açıldı.
Hop açtık.
Hadi gel. Gel bakayım. Atla aşağı. Vur vur. Sen örümcek gibi senin ya.
Hoba.
Muhammed burada var ya şey var bak.
Ne var?
İstersen buradan hileli geçebiliriz. Ama geçemiyorum.
Geçtim.
Nasıl çıktın oraya? Ha, çıktı.
Çıkarım ben.
Tamam bak buradan hileli geçebiliriz. Görüyor musun? Vur şunu da. Uyuz oldum zaten.
Örümceğe bak ya.
Önce uyuz oldum zaten. Bak nasıl taktik ama yakalanmadan geçebiliyorsun.
Kapana.
Aa, ben kapanı görmedim.
<laughs> Söylemedim ki.
Havaya bakıyordum ya. Ne ara kapana yakalandım.
Söylemedim.
Ne güzel ha- havaya bakıyordum ya. Sen niye yakalandın peki?
Aşağı çöktü.
<laughs> Demek ha bana hilekarlık yaparsın. Gel bakayım, ateşten ateş söndü. Neyse buraya geçeceğiz.
Baba geliyorum.
Gel bakayım bana yetişebilecek mi? Hadi gel seninle yarış yapalım mı?
Yetişeceğim. Yapalım, dur geleyim, eşit olsun.
Tam eşitiz zaten şu an. Dikkat bak orada gene şeye yakalanma. <laughs> Aa, orada da var.
Oba.
Hadi bakalım yarışımız başladı Muhammed'de. Bakalım kim önde bitirecek.
Ben bence bitireceğim.
Tak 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 tak. Oo, o, oo, örümceğe bak. Ne, buradan nereye?
Hoppa.
Buradan buraya. Hop hop. Geliyor musun?
Evet geliyorum.
Kontrol noktasına ulaşıldı diyor. Oo Muhammed.
Efendim.
Bak sus diyor. Burası en tehlikeli yer.
Each lock has its own color.
Ha.
Burada ne yapacağız biliyor musun? Ben sana anlatayım.
Ne yapacağız? Anlat.
Bak burada yeşil, sarı bir de kırmızı yer var, tamam mı?
Evet.
Bu yerlerde kutular var. Kutuların içinde anahtar saklı. O anahtarı bulacağız ve gidip oradaki kilidi açacağız. Ama tabii anahtarları bulmaya çalışırken kaleme yakalanmamamız lazım. Işık var ya bak, ışık tutuyor. Işığa yakalanırsan her taraf kilitleniyor ve seni kovalamaya başlıyor bütün adamlarıyla birlikte. Hemen başlayalım.
Yakalanmamamız lazım o zaman. Aa yakaladı.
Buradan şu karşıya atlayabiliyor mu acaba ya? Atla, atlayamadık. Hemen kırmaya başla bak. Şu kutuları kıracaksın, içinde anahtar arayacaksın Muhammed. Işık tuttuğu zaman saklan bir yerlere, seni görmesin.
Kırmızıyı buldum. Kırmızıyı buldum. Kırmızıyı buldum.
Evet ben de yeşil anahtarı buldum. Aa bak anahtarı bulunca şey yapıyor. Şimdi anahtarı bulunca gizliden gitmemiz lazım. Aha.
Bak bak bak, tarıyor. Aa, adamlarını gönderdi. Taşın arkasına saklanınca seni göremiyor ama Muhammed.
Aa!
Taşın arkasına saklanırsan seni göremez.
Hop al sana adamları.
Aa, diğer anahtarı da buldum. İki tane anahtar buldum ben. Saklana saklana önce anahtarları bul Muhammed. Bırak altın peşine sakın koşma.
Saklanamıyorum.
Altın peşine koşarsan seni yakalar.
Baba beni rahat bırakmıyor.
Bırakmaz ki zaten. Benim son bir tane kaldı anahtarım.
Baksana.
Bak kilitleri açtığın zaman anında seni şey yapıyor.
Gidemiyorum.
Yakalıyor.
Baba kutulara bakamıyorum ben.
Aa bak kilit, kilidi yakalayınca seni görüyor Muhammed. Kaçacaksın. Bu lazerinden var ya, kaçacağım bunun.
İşte
Lazerden kaçmazsan seni vurur.
onu tek atmıyor işte baba.
Aa, lazer lazer geliyor.
Bitmiyor ki bunun.
Bitiyor bitiyor. Belli bir yere kadar o lazeri atıyor, sonra bitiyor Muhammed. Oha, o ne yapıyor öyle? Aa, çıldırdı. Bak bitti, gördün mü?
Aa!
Bit, bitince şey açılıyor.
Lazeri duvarın içinden de vuruyor.
Oha! Vurdu beni. Muhammed niye bitmiyor bu?
Yeşili bulamadım.
Ben yeşili buldum da bitmiyor ki bunun şeyleri.
Tamam.
Etrafındaki adamları öldürünce bitiyor herhalde, değil mi? Onun Muhammed yeşilde bütün kutular var.
Yeşil nerede ki baba?
Bak merdivenden yukarıya çıkıp orada da kutular var. Merdivenden tırman yukarıya.
He, ben merdiveni görmedim.
Ben ikinci şeyi de kırdım. Son kırmızı kaldı.
Aa!
Muhammed bütün adamlarını yok etmen lazım onun. Oha! Ne yapıyor ya? Allah'ım.
Yeşil de buldum.
Tamam, benim bir tek ne kaldı şu an? Aa, lazer atıyor.
Benim bir tek sarı kaldı.
Kaç. Kaç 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 kaç. Kırmızı kalmış benim.
Sarı benimki.
Kırmızı yerine gitmem lazım. Ya bitmiyor ki bunun lazerleri. Adamlarını mı öldürmem lazım hepsini?
Bilmiyorum ki baba.
Oo, kaç.
Allah.
Kaç. Bitmiyor.
Ha.
Neyse az kaldı. Oh, patladı. Kaç, patlıyor. Aa!
Beni es geçti baba.
Lan bu bitmiyor Muhammed. Ah bitti. Çok şükür.
Sarıyı da buldum. Sarıyı da buldum.
Bitti. Ben şimdi kırmızıyı arıyorum. Kırmızı yerine geldim.
Ben hepsini buldum baba.
Açtın mı hepsini?
Evet, hepsini de açtım.
Bütün hepsini açtın.
Evet açtım.
Aa ben de buldum. Kırmızıyı buldum. Buldum.
Açamıyorum. Beni yakaladı.
Niye?
Açamıyorum yeşili.
Oha bu ne? Işık veriyor. Muhammed bu ışık beni öldürecek. Açtım. Ve yok ettim. Açtım Muhammed.
Baba ben hepsini açtım ama beni tuzağa düşürdü.
Oh bak nasıl kurtuldum. Muhammed çıkış diyor burası. Çıkışa doğru gidiyorum ben. Aa dışarıya çıktı. Muhammed bütün etrafı toksinle kapatmış. Görünmez bir duvar yapmış.
Sorry, we cannot get you out.
Ben gidemiyorum ki baba.
You need to go upstairs and destroy the power source, which gives energy.
Muhammed, bütün dünya işgal altına girmiş.
Evet baba, geliyorum, beni bekle, ultim var.
Bak etrafı var ya, görünmez bir duvar yapmışlar, görüyor musun?
Evet baba, görüyorum.
Görünmez duvarla etrafı kapatmışlar. Biz bu görünmez kalkanı ortadan kaldırmamız lazım. Bütün polisler bak, herkes delmeye çalışıyorlar, duvarı de- delemiyorlar bak.
Evet.
Duvarı delmeye çalışıyorlar.
Evet.
Çekiçle kırmaya çalışıyorlar. Matkapla delmeye çalışıyorlar ama görünmez duvarın arkasında olduğumuz için duvarı kıramıyorlar. Eğer kırarlarsa bizi kurtaracaklar Muhammed.
Gel baba, yok edelim bu dişleri.
O zaman görevimiz bu duvarı açmak.
Oba.
Geldim. Geldim bakayım, bunların hepsini açalım.
Yok et dişleri, yok et.
Süper vuruş. Oo, tek attım hepsine. Aa, bir tanesi kaçıyor. Gel. Gel gel gel. Nereye kaçıyor? Gel. Öyle kaçmak olur mu?
Gelsin hepsi, gelsin.
Topla ganimeti. Bu altınları nereden bulacağız?
Oh.
Topla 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 Muhammed. Üf, paralara bak. Zengin olduk. Bir tanesi. Aa.
Patates oldun.
Muhammed o öbürleri gibi değil. Bu toksinlere değince anında öldürüyor.
Evet baba, bu başka.
Öbür toksinler gibi değil. Bak ateş ediyor. Kaçıyor bir de, uyanığa bak ya.
Ha.
Hadi gel, buradan yukarıya doğru tırmanıyoruz, gel. Sakın değme. Aa! Sen nasıl atladın o kadar uzun?
Atlarım.
Ben niye atlayamadım? He, düğmeye bas. Muhammed niye söylemiyorsun ya?
<laughs> Yarıştayım.
Var ya, çok üçkağıtçılık yapıyorsun. Beni hep kandırıyorsun ya.
Yarıştayız ya. Yarıştayız baba.
Yarıştayız da insan bir söyler. Ben bu görmedim bunu. Bak basılı tutacakmışız buraya.
Nasıl görmedim baba ya?
Vallahi görmedim. Hadi gel atlayalım bakalım. Neredesin sen?
Geliyorum, yukarıdayım.
Gittin mi?
Gidiyorum baba, ben gidiyorum.
Vay be. E burada toksin var. Değmeden geçeceğiz bunları. Ha! Oy. Anam.
Hadi gel, seni bekliyorum, hadi acıdım.
Ah! Değdim. Ben nasıl değdim buna?
Bilmem.
Ya geçtim.
Baba burada dev toksinler var.
Muhammed her taraf toksin kaynıyor ya. Biz nasıl geçeceğiz buralardan?
Baba gelsene, burası başka.
Geldim. Aa, nereye gidiyoruz? Gel buradan.
Baba dişlere bak.
Oha, bunlar daha da büyümüş, hem de daha büyük çürük dişler bunlar. Süper ultim de yok.
Allah, gelin bakayım.
Ül- ultim de yok.
Hepsini patates et baba.
Aa, vur vur vur, her şey birbirine karıştı Muhammed, bir şey göremiyorum. Vur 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 vur.
Hepsini patates ettim.
Evet ben de ettim. Bir tane bile bırakmadım. Hepsini indirdim. Gel. Buradan nereye gideceğiz? Bak buradan gel.
Bilmem, buradan.
Hep atla. Hop atla. Aa, yıkılıyor bu taşlar.
Hop atla. Evet.
Anam kurtardım, tamam. Bu, aa, ben gene öldüm ya.
He.
Toksine nasıl değiyor? Ayağımın ucu değdi ya.
Ben de patates oldum.
Muhammed bizi bayağı geriye atıyor bu ya.
Evet.
Gel. Hızlı hızlı gidelim.
Hop geldim.
Kırılan taşlar.
<laughs>
Ha! Geçtim. Bak burada demin ayağım değmişti benim.
Hadi bakayım. Benim de değdi.
Ve geçtim buraya.
Come here! The source of evil is over there! Jump down quickly!
Aa, aşağıya atladık.
Hadi Muhammed gel, kontrol noktasından doğru ilerleyelim buraya. Bak buradaki şeyi döndür. Çarkı döndür.
Baba bu ne?
Aa! Ana o neydi öyle?
Yükseltti.
Suyu mu yükseltiyor? Ne oluyor? Bir şeyler oldu orada. Dur su geliyor.
Evet baba.
Bekle. Aa aşağı alçalmış. Aşağı alçaldığı için bak bunlar geliyor. Atla. Hızlıdan gitmemiz lazım Muhammed. Su... Aa, ya ben, ben gene öldüm ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Muhammed gördün mü? Suya düşünce suyun altında bir şeyler daha çıktı. Demek ki her kat kat aşağıya düşüreceğiz bunu.
Evet baba.
Atla. Aa, su geliyor çabuk. Atla. Dur su geliyor mu? Aa ben yüksekteyim, bir şey olmaz. Atlayayım gene, ne olur ne olmaz. Zıpla. Ha yüksekteyim ama olsun, ben gene de zıplayayım da ne olur ne olmaz. Bak buradaki pervaneyi de çevir diyor. Bak gene aa su daha da aşağı düştü. Atla atla. Atla. Nereye gideceğiz Muhammed? Havalı gazoz diyor, bu ne?
Evet baba, onların üstünden zıpla.
Aa, su geliyor. Çabuk acele et. Geçtim. Aa bir daha aşağı. Aa öldüm. Suyu aşağı düşürdüm, öldüm.
Evet baba.
Muhammed beni ta geri attı ama su kalmadı.
Evet baba işte.
Bütün su çekildi.
Hı hı.
Geldim, yardıma geldim. Neredesin?
Gel, ben hepsini patates ettim zaten.
Süper vuruş. Yok.
<laughs>
<laughs> Yokmuş. Süper vuruş yapacaktım ama yokmuş. Saldırın. Hepsini patates ettim. Muhammed bu yeşillere gıcık oluyorum ben ya.
Ben de ya.
Yeşiller bir de kaçıyor.
Baba kocaman varmış bak buralarda.
Evet süper vuruşum var. Birazdan onları ben patates edeceğim.
Ben de vurdum zaten süper vuruşu ben.
Neyse bunları da patates edeyim. Gelsin paracıklar paracıklar paracıklar.
iki bin altınım var he.
Kimin?
Benim.
Oo iyi. Süper vuruş. Aa, ölmediler süper vuruşta.
Ölmez ki baba onlar.
Baya bunlar güçlüymüş.
Anca benim yumruktan alırsan ölürler.
Ama hepsi de yeşil, yeşil elmas verdi. Köşeyi döndük, zengin olduk Muhammed.
<laughs> Evet.
Köşeyi döndük, yeşil elmaslar.
iki bin üç yüzüm var benim.
<laughs> Muhammed buradan nereye gideceğiz?
Gel buradan.
Geldim. Röntgen odası diyor.
Evet. Aa, orada bak.
Kim orada?
Kalkan.
Aa evet orası açacak. Dur şuradan upgrade'im var mı benim?
Upgrade yapamadım.
Aa bin sekiz yüzlük bir tane upgrade'im var. Onu yapayım mı? Yapayım. Yaptım. Ultra vuruşu yükselttim. Daha da şey yaptı. Ultra vuruşu yükseltiyorsun ya.
He.
Süresini daha da kısalttı. otuz beş yaptı bak.
Tamam baba, geliyorum.
Hadi atlıyorum aşağıya. Allah!
Yükseltme ne yapmadım ben.
Muhammed bu ne? Aa bak kalkanı oluşturan burası. İşte bunu yok etmemiz lazım. Oha bu ne?
<laughs>
Muhammed top gibi yuvarlanan bir canavar virüs çıktı.
Evet o işte onu vurman lazım.
Konuşmaya da başlamış bu, konuşuyor. Bunu nasıl geçeceğiz?
Evet işte. Geçeceğim baba bir sorunu.
Aa bak bunların arkasına saklanacağız herhalde. Atla!
Ben de geliyorum.
He bunu kıracağız. Vur buna, buna vuracağız. Hem ondan kaçacağız hem buna vuracağız. Zıpla. Dikkat et değme şey. Aa kaç kaç. Aa.
Hoba zıpla.
Canım gitti Muhammed, ölüyordum.
Kaç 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 kaç. Aa!
Muhammed canım gitti. Atla.
Ee, bu öleceğiz ki biz. Sıfırlanacak mı her şey ölürsek?
Evet baba işte yapmaman lazım.
Başa mı dönecek her şey? Vur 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 vur. Az kaldı. Az.
Hop.
Ah. Vur. Vur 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 vur. Atla. Atla atla atla. Canı az kaldı Muhammed. Atla. Aa, öldüm.
Hop atla.
Aa, yok ettim. Az kala ölüyordum ama bir, bir kalbim kaldı. Muhammed bak, kalkan kırıldı.
Ben de kırdım.
Kalkan kırıldı ama canavar. Canavar ne oldu canavara?
Bilmem.
Ah, şimdi de canavarı yok edeceğiz Muhammed. Kalbim yok. İki kalbim var. Biz bunu nasıl yok edeceğiz?
Benim dört tane.
Bunu nasıl yok edeceğim ben iki kalple? Ya, kalp yok mu sağda solda? Hiçbir yerde kalp yok mu? Ah! Ölüyorum.
Vuracaksın işte baba.
Ölüyorum. Kalp yok, kalp. Hiçbir yerde kalp yok.
İşte bu da zor yeri baba.
Aa! Biz bunu hayatta yenemeyiz Muhammed. Kalp yok çünkü. Kalp olmadan kalp olmadan nasıl yeneceğim ben bunu?
Beni yiyor, beni yiyor. Gel bakayım, ulti attım ona ama.
Aa! Ne oldu? Patates mi oldun?
Evet baba.
Ben nasıl bir tane kalbim kaldı. Ben bunu hayatta yenemem ki.
En baştan başlıyor. Ta kalkandan baba.
Ne diyorsun?
Evet.
Hayatta yenemeyiz biz o zaman bunu. Aa, kaç! Kalp vermiyor ki bu.
Yeneriz.
Nasıl kalbi dolduracağız? Öldüm Muhammed ben. Son yarım kalbim. Yarım kalp. Ben yarım kalple ne yapabilirim?
Ben ölmem baba.
Aa, yarım kalp. <laughs> Muhammed yarım kalple ne yapacağım? Sence yarım kalp... Aa, virüslerini gönderiyor. Aa! Virüsleri gönderiyor. Kalp bir yerden. Kalbim yok, virüsler var. Her şey var. Öldük biz, öldük, öldüm, öldüm Muhammed. Kesin öldüm ben bu sefer. Hadi az kaldı canım Muhammed.
Evet baba, hadi yok et.
Az kaldı.
Ulti bas baba.
Aa, ulti. Aa, yok kaç Muhammed canı. Az kaldı.
Son biraz kaldı baba.
Az kaldı. Benim de az kaldı.
Ve vur.
Vur. Oh, öldüm mü? Yok, onu öldürdüm.
Evet.
Son yarım can, yarım kalple indirdik arkadaşlar onu.
Baba koy.
Ve on ikiden vurduk. Küçüldü bu.
<laughs> Evet.
Küçüldü, bir sopayla uçurduk onu. Evet arkadaşlar, bugünlük de çılgın bir obinin sonuna geldik. Roblox'un en güzel obilerinden bir tanesi diyebilir miyiz Muhammed?
Evet baba diyebiliriz.
Arkadaşlar oynamanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Bol bol aksiyon dolu bir oyun.
Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.